Merkez Bankası sabit tuttu e, kararını ve borsa hemen tepki verdi.
Evet.
Çünkü e, bu Merkez Bankası'nın faizleri indirimine artık bu aydan itibaren başlayacağı konuşuluyordu. Çünkü her yerde bir enflasyon yüzde ellinin altına indi diye böyle haberler servis edildi ama aslında enflasyon bizim sandığımız gibi iyi seviye ya da rakamsal olarak gördüğümüz gibi iyi seviyelerde değil. O nedenle e, böyle olunca durum birazcık daha e, beklemeye karar verdi. Bence Aralık ayında ama ilk faiz indirimini göreceğiz deyip bir giriş yapayım. Sen bana soruları sor.
Ben tam, tam size ilk faiz indirimini ne zaman göreceğiz diye soracaktım. Ee, bir de ek olarak bir açıklamanın alt metni de var tabii. Enflasyona da değinmek istiyoruz. O yüzden enflasyonla başlamak istiyorum karar sonrasında hemen ben. Ee, yıl sonuna kadar şu anki güncel enflasyon verisinden hareketle mevduat ve kredi faizlerinde bir düşüş gözlemleyecek miyiz?
Şöyle, mevduat faizlerinde bankalar çok ciddi sıkışıklık içerisindeler. Çünkü birincisi insanları döviz ve altın gibi T L'ye alternatif kanallardan çekmekte zorlanıyorlar. O nedenle mevduat faizlerini eğer düşürürlerse mevduat faizlerinde sıkıntı olur. Ama bir bankanın ana e, sermayesi de kullandırdığı kredilerden gelir. Çünkü siz eğer kredi kullandıramazsanız o zaman insanlara ya da yüz bin liranız vardır, onu çarpan etkisiyle bir milyonluk kredi bulmak için kullanabilmeniz için o paranın bankanızda olması lazım. Bence kredi faizlerinde e, bir miktar düşüş olacaktır. Mevduat faizlerini sabit tutmak için ellerinden geleni yapacaklardır. Bir de hoş geldin faizleri şimdi tekrardan hortladı. Çünkü elli elli beşleri vermek zorunda kalıyorlar. Yoksa dövize kaçacak ciddi bir kitle var. Döviz serbest bırakıldığı için aslında biz bu sıkıntıyla karşı karşıyayız. Çünkü e, baktılar ki bu mevduat faizi yüzde ellilerle elli ikilerle verilen mevduat faizlerinin karşılığını ödemeleri gerekiyor. Ve bunlar ufak meblağlar değil. Bu yedi yüz elli T L'lik bir savunma sanayi fonu ve alternatif vergilerin gelmesi ana nedeni de bu. Çünkü gider fazla ama gelir az. Ama insanlar da ödeme bekliyorlar. O nedenle ben mevduat faizlerinin sabit kalacağını, kredi faizlerinin, bu arada şunu da söyleyeyim, kredi kullanmak için mantıklı süreçler ya da doğru zaman mı diye düşünüyor. Aldığınız krediye bağlı K M H ve kredi kartı faizleriniz düşebilir ama kullandığınız eğer kredi ihtiyaç kredisi ise size yüzde kırkla verildiyse faizler inse bile Merkez Bankası tarafından yine yüzde kırkla ödemeye devam edeceğinize bakın. O yüzden alacağınız meblağda oynaklık ve kaybınızı iyi hesaplayarak almalısınız ve bence çok iyi araştırılmalı. Bu anlamda da hangi krediden başka bir yer var mı? Emel'cim nerede araştıracaklar şimdi? <laughs>
Tabii ki bizden araştıracaklar. O yüzden böyle bir soruyla giriş yapmak istedik biz de. Doğru adrestesiniz. Bu sorudan hemen sonra hangi kredi, hatta sorudan demeyelim, yayından sonra HangiKredi uygulamasına sizi yönlendirebiliriz.
Aynen öyle. Bekliyoruz.
Tabii bekliyoruz.
Ee, yine enflasyondan devam etmek istiyorum ben.
Heh.
Yıl sonunda enflasyon beklentiniz nedir? Yaklaşık olarak bir beklenti öğrenmek istiyorum. Bir de buna bağlı olarak çok merak edilen ve çok konuşulan bir soru. Ee, asgari ücrette nasıl bir artış, yüzde kaçlık bir artış bekliyorsunuz?
Asgari ücretle başlayayım. yüzde otuzun az olduğu söyleniyor. Şimdi bizim enflasyonumuzun en büyük sıkıntısı bu hizmet enflasyonu. Yani çalışan insanların hayatımı devam ettiremiyorum diye sürekli zam istiyor olması. Artık neredeyse üç ayda bir zamlanmaya başladı. Ve ilginç bir şekilde Türkiye'de bile çalışanlar kendi maaşlarını dolar üzerinden hesaplamaya başladı. O çok anormal bir şey. Yani sonuçta siz bir kesinlikle e, küçümsemek anlamında söylemiyorum ama siz dolar endeksi yaşamadığınız ama maaşınızı dolar endeksi hesaplıyorsunuz, o zaman işveren bunu kaldıramaz. O nedenle şimdi küresel bir iflas raporu açıklanmış bir özel e, global şirket tarafından. Dünya genelinde yüzde on birlik artış, Türkiye'de yüzde kırk beşlik bir artış bekleniyor iflaslarda ve kapanmalarda. Bu demek olur ki bu asgari ücret artı hizmet enflasyonu bu insanları zorladı ve e, alım satım da yapamıyorlarsa ne yapacaklar? O nedenle asgari ücrette bence yine şimdi bu dönemde çok ekonomik krizdeyiz aslında. Yani sıkıntıdayız diyelim. Kriz lafını sevmiyorum ama sıkıntıdayız. Aldığımızla sattığımız, aldığımızla yaşamak istediğimiz standart tutturmak için neredeyse üç kat daha fazla para ödüyoruz ve yani beni en en şaşırtan ne biliyor musun Emel? Çamaşır teli bin iki yüz lira olmuş ya. Çamaşır teli ya, çamaşır asıyorsun. Yani iç çamaşırını asıyorsun ve ne kadar şey oluyor. Ya o bin iki yüz T L olmuş. Yani şimdi o zaman diğerlerine baktığınızda ya gerçekten el yakıyor. Çok garip bir havadayız. O nedenle şimdi artık iktisat dönemine de girmişken ben dediğim gibi asgari ücrette bence yüzde otuz beşin üzerindeki bir zam işvereni daha da zorlar. Şimdi bir e, yüzde yirmi beş mi yapalım ama yüzde yirmi beş yaptıkları hiçbir şey yetmeyecek. Ya on yedi bin liranın yüzde yirmi beşiyle adam hangi hayat standardını şey yapacak, devam ettirecek? Bugün en büyük konut sahipleri bile, konut yapan gayrimenkul şirketleri bile diyorlar ki kaç para kazanıyorsun altmış bin yetmiş bin veriyorsun üç artı bire diye. O nedenle yani yüzde otuz beşin üzerinde bir zam gelmesi gerekiyor. Minimum yüzde otuz beş olmalı. Bunu bekliyor muyum? Bekliyorum. Ama bu aynı seçimdeki E Y T vaadi gibi olabilir. Bu kapanmaları tetikleyecek ama başka bir çıkış noktası kalmadı. Çünkü e, oy kullanmasını istedikleri kesim orta ve alt gelir olduğu için ve en büyük sıkıntıyı onlar harcadıkları için otuz beş ile elli beş aralığında bir e, oranda zam bekliyorum. Enflasyon kadar olacağını düşünmüyorum. O nedenle rakamsal olarak aralığa doğru enflasyonu düşürecekler. Ama petrol fiyatlarındaki sıkıntı, Orta Doğu'daki kriz. Bu arada bir haber daha ilginç. Zelenski'nin Rus gazını e, el altından Sırbistan, Romanya gibi yerlere sattığı ortaya çıktı. Ve şimdi bu çok büyük bir şey çünkü bu ne biçim savaş? Sen hem Rusya'yla savaşıyorsun, Rus gazını peşkeş çekiyorsun.
Ama Amerika'da seni destekliyor. Yani böyle bir garip bir karambol var. Ben bunun da altında bir oyun olduğunu düşünüyorum. Bu oyunlar, bu Ali Cengiz oyunları olduğu sürece petrol tarafı sıkışacak ve bu bize enerji açığımız olduğu için zam olarak yansıyacak. O yüzden ben enflasyonda yüzde elli, elli iki, elli beş bandında tutulmuş bir enflasyonun ama gerçekten bizim enflasyonumuzun yüzde seksen bir seksen iki bandında olacağını düşünüyorum bu kadar baskıya rağmen.
Ee, ben savaşlar ve etkileri konusuna da geleceğim. Coinlerle ilgili, kripto ile ilgili sorular geliyor. Onlara da geleceğim. Soranlara söylemiş olayım. Geleceğiz hepsi sırayla ama şimdi borsa sormak istiyorum size.
Hı.
Sırasıyla borsa, altın, gümüş, döviz konuşalım isteriz.
Tamam.
Bunları aradan çıkarmadan diğerlerine geçemiyoruz. Öncelikle borsada sekiz bin sekiz yüz seviyelerindeyiz ve, e, siz buradan yeni bir düşüş dalgası mı bekliyorsunuz? Yoksa bu seviye yükseliş için bir dip seviyesi mi olacak?
Ben bunun kesinlikle dip olduğunu düşünmüyorum. Ancak olsa olsa geçici olarak ne bileyim büyük bir devlet kurumu varlık fonuna eklenmiş kurumlardan iyi bir bilanço açıklarlarsa ne ala, ama o da sadece bir iki gün artırır. Bence borsadan çıkışlar zaten son üç ayda neredeyse bir buçuk milyon kişi borsadan çıkış gerçekleştirdi. Şimdi o nedenle harıl harıl millet fon arıyor. Hangi fona gireyim? Zaten her zaman borsada bir finansal okuryazarlığınız yoksa, ama bir finansal okuryazarlığı ne var? Bir, bir neyse. Finansal okuryazarlığınız yoksa zaten siz o altı yüz hisse arasından doğrusunu seçip para kazanamazsınız. Yok böyle bir şey. O nedenle fonları araştırmalısınız. Fonların işletme maliyetleri fazla, işte T artı iki, hani sattın ondan sonra iki gün sonra hesap.
Hı hı.
Biz artık bunları hesaplayacak yerde değiliz. Küçük yatırımcı için fonlar daha mantıklı. O nedenle şimdi borsadan çıkış devam edecek. Fonlar, o yüzden göreceksin bankalar falan inanılmaz fonları anlatmaya başlayacaklar. Sürdürülebilirlik fonu, elektrikli araç fonu, o fon bu fon diye. Ve burada fon okuryazarlığı diye bir şey hayatımıza sokacaklar. Yani diyeceksin ki sen mesela Orta Doğu'da savaş kızıştı. Ha, hangi fona fayda sağlar? Ben petrol fonundan çıkayım, altın fonuna gireyim gibi akıl yürütebiliyor olacaksın. Bu da finansal okuryazarlığın aslında bir çıt daha bile üstü. Yani aslanın artık ağzında e, benzetmesini yapmak istemiyorum. Gerçekten çok uğraşmanız lazım. Risk almazsanız pişman olursunuz. Yanlış risk alırsanız da pişman olursunuz. O nedenle iyi okumalıyız. Altın gümüşü geçecek ama şöyle bir şey var. Şimdi Trump Kamala Harris'i geride bıraktı son anketlere göre. Trump demek doları değersiz hale getirecek ve bütün üretimini, tüketimini kendi ülkesine çekecek diye bir senaryo vardı ama artık Trump onu yapamayacak. Yani doların değerini düşürmek konusunda bir şey yapmayacak. Aksine doları daha değerli hale getirecek gibi. Bu altını baskılar ama Orta Doğu'da ve dünya geneli ve Çin tarafında e, bu teşvikler olduğu için altın artacak. Ben altının artacağını artık kesin gözüyle bakıyorum. Ama iki gün iki bin yedi yüze düştü. İki gün sonra üç bine düştü, çıktı.
Hı.
Böyle bu karışıklıkta olmayın. Yıl sonunu hedefleyin.
Altın da artacak, gümüş göreceli olarak daha az artabilir. Ama Trump baktı ki diğer yerlere yatırım yapacak, sömürge ülkelere yatırım yapacak, ticaret yollarını sandığımız kadar sert bir şekilde bloklamayacaksa o zaman gümüş altını sollayabilir. O nedenle ben hep şunu öneriyorum. Fiziki altının varsa gümüş fonun olsun, fiziki gümüşün varsa altın fonun olsun. E, dövize baktığımızda ben dövizin yıl sonunda Euro'nun kırk T L'ye, doların otuz sekiz buçuk seviyelere geleceğini, bırakılacağını düşünüyorum. Çünkü bir mevduat ödememiz var. Merkez Bankası'nın elinde milyarlarca dolarlık rezerv var ve bu rezervleri yıl sonunda satacak. Doğalgaz ve elektriğe yıl sonuna kadar zam yok. O yüzden bu arada o milyar dolarla işimizi görecek. Ama e, en çok doğalgaz yaktığınız zaman da zam yiyeceksiniz. Bu da bence şahane bir şey yani. yedi yüz elli T L'lik savunma sanayi e, destek payı ertelendi. iki bin yirmi beş beş Ocak'ta tekrar başlayacak. O yüzden hani hiç boşuna ertelendi diye iptal olsaydı sevinirdik. Ama yedi yüz elli T L ile böyle bir kamuoyu yaratıldı ama şöyle bir şey oldu. bin beş yüz T L'lik e, bir ikinci el otomobilden duruyor. E, pa-, o şey, e, evrak parası.
Hı hı.
üç bin T L yeni sıfırdan duruyor. Tapu harçları, noterler falan duruyor. Yani biz yedi yüz elli T L'den kurtulduk diye şahane bir şey yapıldı. Şahane bir P R yapıldı. İşte evet geri adım atıldı falan diye ama aylık çıkarsa da ben açıkçası hiç şaşırmam. Ve ben şuradan söyleyeyim. Ben savunma sanayine destek olmakta hiçbir sıkıntı görmüyorum ama savunma sanayi Türkiye'nin en büyük kalemlerinden bir tanesi ve bence limitten yedi yüz elli T L almak yerine bence başka yerlerdeki kaynakların buraya aktarılması gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa savunma sanayinden geri durulması, oraya yatırım yapılmaması gibi bir şey olamaz. Bir ülkenin güvenliği savunma sanayidir. Ben ona kesinlikle katılıyorum. Ama bu değil yani. Bu şekilde değil demek istiyorum. Yani tüketicinin zaten gırtlağına kadar borç ve sıkıntısı varken oradan buradan kasmaya çalışırken e, yani emin ol bir kuruş bile fazla gelecek durumda şu anda.
Zaten kararın ertelenmesiyle birlikte biz bir sonraki senenin aynı döneminde tekrar konuşuyor olacağız aynı kararı.
Tabii, tabii, tabii. Yani bu sefer yedi yüz elli değil bin beş yüz olarak girer hayata ama mutlaka girecek. Kullandığın krediden alabilirler. Hani limitinden değil de ihtiyaç kredisi kullananlardan kesinti yapıyoruz derler ki bu daha da acıklı olur. Çünkü zaten o ihtiyaç kredisi, yani kredilerden krediler çeviren, kredi kartlarıyla kredi döndürebilen çok insan var ve yani çok üzücü durum.
İşte karar durumuna göre biz bir sonraki yayınlarda zaten konuşuyor olacağız. Ben e, ayrıca ons altına girmek istiyorum.
Evet.
Hemen girmeden de bir hatırlatma yapayım. E, sormuştu birisi çünkü gördüğüm yorumlarda, yayınımızı hemen sonunda kaydediyor olacağız. İzleyebileceksiniz. Ons altına devam etmek istiyorum. E, iki bin altı yüz yetmiş beş dolar seviyelerinde yılı hangi seviyede kapatır? Siz yükselecek dediniz. Fakat e, Gram altında da iki bin dokuz yüz T L seviyesindeyiz ve e, ons altına da bağlı olarak yıl sonunda gram altın kaçı görecek?
Ben yükselecek diyorum.
Artık.
Bence gram altın yıl sonunda benim beklentim e, ta yılın başında üç bin üç bin beş yüz aralığıydı. Eğer ki doları serbest bırakırlarsa, doları otuz sekiz buçuğa bırakırlarsa, ons şu anda iki bin altı yüz yetmiş beşte güzel bir yerde. Yani bundan sonrasında şu gerçekleşecek. E, artık iki bin sekiz yüzü, iki bin yedi yüzü zaten bir üstüne dayanamadı ama artık denemeleri başlayacak. iki bin yedi yüz elliye kadar onsun çıkma yeri var. Çünkü ons neden bu kadar yavaş hareket ediyor? Aman yüz dolardan ne olacak derseniz dokuz trilyon dolarlık bir işlem hacminde olan bir tankerin e, bin dolar artmasını bekleyemezsiniz. Böyle bir şey yok. Şu anda gram altın rekor seviyelerde, rekor üzerine rekor kırıyor. Bu altın artışı sürecek. Düzeltme olduğunda malınızı satın çıkın demek istemiyorum. Bu gram altın iki bin altı yüz T L'ye bile çekilse oralar alım için, yani ortalamanızı aşağı çekmek için iyi. Ha evet, şöyle beş yüz liradan bile altın tutan insanlar var. Bunlar beş x altı x yaptılar paralarını. Ama orada da yani bir miktar karınızı realize edin. Çünkü altı x yaptığınız bir yatırım aracında artık vermezseniz e, çarpılırsınız yani birazcık da verin, birazcık nakitiniz olsun ki ani bir düşüş. Diyelim ki bir anda çıktılar, ateşkes oldu dediler. Ya da ons altında Çin alımı durdurdu dediler. Ya da şöyle bir şey, bir de rezervi olan ülkeleri takip edin. Çin, Hindistan gibi, Amerika gibi. Açın hangi merkez bankası, Rusya gibi hangi merkez bankası daha çok altın rezervi tutuyor? O zaman nasıl bakacaksınız biliyor musunuz habere? Rusya ile ilgili bir haber geldi. Ha, petrol fiyatları düştü. Bu adam gelir giderini doğrulamak için önce altınını bozar. Borsa düştüğünde hemen altın bozdurmaya başlayan millet oradaki pozisyonu tutmak için. Altınla borsa o yüzden birbiriyle desteklidir. Yani altının onsu Amerikan borsalarıyla korele hareket eder. Amerikan borsaları iyi bir bilanço açıklarsa onsu da yanında çeker gibi düşünün. Çünkü borsa, altın, emtialar doların güçsüzleştiği, paranın aktığı zaman hareketlenir. Dolar güçlendiğinde bunlar baskılanır. Ama ilginç bir şekilde bu seçime doğru giderken çok Bitcoin, Ethereum, böyle sürekli coinler konuşuluyor. Trump yanına Elon Musk'ı aldı, işte o robot çıkarıyor falan filan. Yani çok değişik, Elon Musk'tan beklenmeyecek hareketler. Adam dünyanın en zengini ama top gibi sıçrıyor Trump'ın arkasında. Yani çok komik bir insan ve ama çok güçlü. Yani Trump'ın eminim ki böyle olmasında onun da etkisi var. Bir de artık yani millet böyle demokratlardan baymış durumda. Orada savaş, burada kavga, işte bu, yok onu alacağız. Yani bence Amerika şurada ikiye ayrılıyor ve Trump'a dönmesine bu mülteciler. Mülteciler dünyanın her ülkesinde sıkıntı. Artık hiçbir ülke payını paydasını vermek istemiyor. Bak benim kızım beş yaşında el ayak hastalığı atlattı. Nereden geldi diye soruyorsun doktora, Suriyeliler diyor. Çocuk felci, dizanteri, el ayak hastalığı. Ben mecbur muyum ya? Ben dünyanın sağlık parasını veriyorum.
Evet.
Çocuğum abuk subuk e, mülteci hastalığı. Sonra da geçiyorlar sosyal medyalarda, sıkıyorsa kocamı at, ben onunla evlendim. Bravo, bravo. Çok inanılmaz güzel bir şey. Sanki Norveçli Lord buldu. Suriyeliyle evlenmiş. Yani hani o kadar anormal ki ve bak en yani içler acısı bir şey söyleyeceğim. Ee, bir kadın metrobüste doğum yapmış. Bak haber. Ekrem İmamoğlu'nun karısı da gitmiş onun arkasına poz veriyor. Çok sevindirici bir haber diye altta başlık var bak. Çocuk metrobüste doğmuş. Rezalet. İkincisi bedava ömür boyu İstanbul kart verilmiş. Bak sevindiğimiz şeye gel.
E, şu hani uçakta doğum falan oluyor ya.
Bak bak görüyorsun, Instagram bile anladı. Dedi ki evet doğru söylüyor bu. Bak bu doğru söylüyor dedi.
Biz,
Ya böyle bir şey olabilir.
biz hazır buradan başlamışken ben de globale gireyim madem diye düşünüyorum.
Gir.
Amerika'da da seçime çok az bir zaman kaldı ve siz de e, zaten az önce de söylediniz, Trump, Elon Musk bir şeyler oluyor bir yerlerde ve e, bu yarışa tabii ki kripto piyasası da dahil oldu.
Aynen öyle.
Kripto piyasası nasıl etkileniyor bu yarıştan ve e, Bitcoin'i sormak istiyorum. altmış yedi bin altı yüz dolar seviyesinde seyrediyor. Burada yön yukarı mı olacak? Yorumlarda da çok kripto görüyorum. Dayanamadım, buna kayıtsız kalamadım.
Hemen söyleyeyim. Hemen söyleyeyim. Şimdi Trump, ben ben en başından beri de Trump'ın kazanacağını düşünüyordum. Kamala Harris arayı açsa da ben Trump'ın kazanacağını. Trump geçtiğimiz günlerde kendine özel bir kripto platformu tanıttı ve on milyon dolarlık sadece alım oldu. Rezalet. Ama zaten hani bu gayrimenkul almak gibi düşünebilirsin. R W A dediğimiz Real World Asset'in, bu BlackRock C E O'su sürekli diyor ya, kullanılabilir şeyleri, kullanılabilir e, varlıkları biz tokenize edeceğiz diye konuşuyorlar. Bu aynısı. Yani Trump aslında gayrimenkulün token'ını çıkarttı gibi ama bir Trump olduğu için ve hani başkana böyle bir şey uygun olmadığı, insanlar da güvenemedikleri için şu an girmedi ama şu an giren kazanacak çünkü Trump seçildikten sonra burası uçacak. Bu bir. İkincisi, e, ben Bitcoin'in bir önceki kendi YouTube yayınımda şunu demiştim. altmış yedi bini zorlayacak, altmış sekiz binin üzerinde tutunamayacak. Aynısı oldu. Şu anda Bitcoin'de inanılmaz bir rüzgar var. E T F'ler açıldığından bu yana ilk defa beş yüz milyon dolarlık girişler oldu. Ve yavaş yavaş artık Ethereum'da konuşulmaya başlanıyor. Mesela Vitalik'in, yani Ethereum kurucusu Vitalik'in Doge'dan dört milyon dolar kazandım açıklaması boşa değil. Yani o ne demek oluyor biliyor musun? Trump'ın yanında Elon Musk var, meme coin'ler çok etkili. Bugünün rallisi, bu e, cycle'ın rallisi meme coin'ler üzerinden gelecek. O nedenle Solana ağı, Doge, Bunlara bakacaksınız. Yani Doge'a para girmeden, nasıl Ethereum'a para girmeden altcoin'ler yürümez? Doge'a para girmeden meme'ler yürümez. S H I B bilmem ne Floki'ler aşmış gibi olur ama Doge asıl ilerleyecek. O nedenle mesela Not var Telegram. Ben çok tuttum. Hala da tutmaya devam ediyorum. Onun çok oynak bir hali var. Telegram ve Discord gibi platformlar darbe yedikleri için bu güvenlik, fuhuş vesaire onlar oradan o gitti. Ama geri gelecek. Çünkü bu şir- bu şirketler mutlaka ve mutlaka kendilerini düzeltmek zorundalar. Telegram'ı silemezsiniz. Telegram değil, Telegram olur. O hiçbir şey fark etmez. Ama kripto piyasasında yön yukarı ve şöyle söyleyeyim, artık satma dönemi değil. Yani malımızı sattık gittik değil. Buradan sonrası seçimden sonra ben çok büyük bir rally bekliyorum. Benim benim iddiam şu. iki bin yirmi beş Ekim ayı falan değil. iki bin yirmi dördün aralığına kadar bize boğayı yaşatıp ondan sonra buyurun bu biletiniz, çıktınız çıktınız denilebilir. Çünkü sonrasında regüle olacak. Ama diyorsunuz ki hayır ben bunayım. O zaman Aralık iki bin yirmi dörtte gelinen rakamlarda biraz kar alırsınız ve bekletirsiniz. Ben çocuğumun geleceği için benim tutacağım tek bir coin var. iki yüz bin Doge, o kadar. Gerçekten bankada mevduat hesabı açacağıma iki yüz bin Doge tutarım daha iyi. Çünkü Trump'ın başkan olduğu ve Elon Musk'ın bu kadar yakın olduğu Tesla'ya, SpaceX, bakın yakında uzaya Doge'la gidebilirsin. Ve bu arada iki gün önce Tesla bütün cüzdanlarındaki Bitcoin'leri hareket ettirdi. Borsadan çekti mi sattı mı belli değil. Eğer borsadan çektiyse bu çok güzel bir yükseliş olacak anlamına gelir. Borsaya soktuysa biraz satış yapacak anlamına gelir. iki bin yirmi dördün son çeyreğinde herkes borsalardan Bitcoin'lerin büyük bir kısmını çekti. Yani ne dedi? Soğuk cüzdana çektiler. Ben bekleyeceğim. Ben artık bekleyeceğim. Ben iyimserliğe girdim demek olur. Ben iyimserliğe girildiğini düşünüyorum. doksan binler, seksen binler karşımıza çıkabilir. Ee, benim, bence yakın bir zamanda biz seksen iki seksen üç bin doları Bitcoin'de göreceğiz. Oradan sonrasında yeni oyuncular piyasaya girerse o beni yüz on bine çeker. Yoksa tekrar altmış dokuz yetmişe indirirler.
Ben tam,
Ve ben o aralarda çok rahatlıkla sadece malımı arttırmak için yüksekten satıp aşağıdan alacağım. Ee, artık, artık zamanı geldi yani. Bekle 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 artık öldük yani.
ben de tam size soracaktım, dışarıda mı yoksa içeride mi beklemeliyiz bu süreçte diye.
İçeride.
Siz zaten söylemiş oldunuz.
Aynen. Ben, ben içerideyim ve şöyle söyleyeyim.
Evet.
Korku endeksi artık böyle bak yirmi birlere falan indi. Aşırı korkuya böyle şeyler, oklar veriyor falan. Ben diyorum ki para bulacağım ve ekleme yapacağım. Ve şöyle söyleyeyim, o dip dönemde bir ara, e, Doge yetmiş dokuzlara falan indi. Ben orada yüklü bir alım yaptım ve bana herkese ki ne yapıyorsun mesela? Ama şu anda bak on iki sent. yedi sent nerede, on iki sent nerede? Ve ben ortalamamı düşürdüm. Yani dediğim gibi ben her, her yayınımda söylüyorum. Annemin huyundan suyundansa Doge'un huyunu suyunu daha iyi biliyor olabilir. <laughs> Yaklaşık altı senedir içeride olduğum için.
Ethereum'u çok tanımıyorum. Onunla biraz uzağız, daha böyle dost değiliz. Ama Ethereum'da bekletir, bekletir, ondan sonra bir anda fırlar. O nedenle o da var yani.
Peki içeride bekleyelim ama stop girdiğimiz yerde e, gelirse çıkmış olalım mı? Yoksa o dönem geldi ve korkmayalım mı?
Hayır, o dönem geldiğinde korkmayın. Stop koymak diye bir şey yok. Spottasın, stop diye bir şey yok.
Hı hı.
Çünkü sizin her koyduğunuz stopu borsa görüyor.
Hı hı.
Yani siz zannetmeyin yani ikiniz karşılıklısınız diye borsadaki yönetici görmedi demek değil. Siz ne kadar çok diğerleriyle aynı yere stop koyarsanız borsa orayı patlatıp sizin paranızı almak için o kadar uğraşacak.
Hı hı.
O nedenle mesela borsada inanılmaz bir kısa pozisyon açılmış Türk borsasında. E borsa görmüyor mu? Borsada manipülatörler veya işte o bir, bir herkesin yerine işlem açan adam görmüyor mu? Bakın döviz piyasası da şeffaf değil. Borsa da sizin sandığınız kadar şeffaf değil. Emirler diziyorlar. Aşağılardan emirler diziliyor ve borsalar ve aracılar her şeyi görüyor. Şimdi sen oraya stop koydun.
Hı hı.
Bir kuruş altına koysa sen patladın ama sonra geri çıkacak. O yüzden hep stop, spot. Stop yok, spot var. Alım emri var, satış emri yok. Ha mesela şöyle ama yukarıya bir satış emri koydun ama çok uca koydun. Ya ama mantıklı uçlar yani. Çok uca koydun. Orada satsın, nakit olsun.
Hı hı.
Düştüğünde tekrar al. Yani stop değil, yukarıda T P, profit alacak yerlere koymalısınız.
Yorumları görüyorum. Arada onlara da bakıyorum.
Benim yorumlarım kilitlendi.
Ben,
O yüzden ben hiçbir şey görmüyorum. Ee, sen soracaksın bana.
ben kaçırmamaya çalış, ben kaçırmamaya çalışıyorum tabii ki. Ee, savaş gündemiyle devam etmek istiyorum. Daha doğrusu savaşların sürmesi e, piyasada dolar endeksini nasıl etkiliyor? Bu konudan devam etmek istiyorum. Doları savaşlar üzerinden konuşmazsak olmaz yani güncel dönemde. E, buna bağlı olarak da Fed'i sormak istiyorum. Yıl sonuna kadar e, Fed kararlarında nasıl bir, ne yönde bir değişim göreceğiz?
Fed'de şöyle bir şey var. yedi Kasım'da toplantısı. O yüzden bu arada çok fazla böyle hareketlilik oluyor. Bitcoin de o yüzden bu kadar rahat. Yani bir Fed baskısı veya bir enflasyon yok. Zaten enflasyon beklentilerden yüksek geldi. iki nokta dört. İstihdamda rezalet geldi. O yüzden hani orada memnunluk var. O yüzden biz Bitcoin'in Ekim ayında çok hareketli olduğunu görüyoruz. Ben Fed'in faiz indirimlerine devam edeceğini düşünüyorum. Onlarda hiçbir sıkıntı yok. Her zaman Powell'la e, Trump'ın arasında bir gerginlik vardı. O, o da devam edecek. O nedenle Fed e, inadına indirim yapabilir. Dolar endeksi de yüz üç binli seviyelere kadar fırladı. yüz binin neredeyse altına düşecek, nötr seviyeye gelecekti. Ama e, dolar endeksi eğer yüz beş bini kırmazsa, ki kırabileceğini düşünmüyorum. Yani artık bu gündem artık buna alıştı. Yani İsrail, Lübnan, Orta Doğu'nun karışımına alıştı. Çok önemli bir şey olmadığı sürece ben dolar endeksinde yüz beş bine kadar çıkıp oradan sonra kendini tekrar bırakacağını düşünüyorum.
Ama bak dolar endeksi yüz binden yüz üç bine çıktığında bile altının düşmüyor olması, altının sağlam duruyor olması bana zaten artacağını gösteriyor. Dolar endeksi arttığında Bitcoin'in sağlam duruyor olması aynı şekilde. Petrol düştüğü sürece altın güçlü kalır, Bitcoin güçlü kalır. Petrol yükselirse doları da yanına alır ve yükselir. Ve bizim enflasyonumuzu ve bütün ülkelerin enflasyonunu artırır.
Son olarak ben ons altını sordum, doları sordum.
Sordun.
Gümüşle e, kapanışı yapmak istiyorum. E, ons gümüşle tabii ki.
Evet.
otuz bir seksen dolar seviyesinde ons gümüş şu anda, gram gümüşte ise otuz beş T L bandını görüyoruz. Burada teknik tarafa baktığımızda gümüşün yükselişinin yavaşlayacağını söyleyebilir miyiz?
Söyleyebiliriz. Söyleyebiliriz. Gerçekten seçimlere bakıyor. Ve şimdi on beş Ekim'den itibaren artık seçim e, psikolojisi satın almaya başladık. Ve e, bunu da etkili bir şekilde görüyoruz. Gümüş altın oranına göre daha yavaş hareket eder. Ama ons gümüşte otuz üçün üzerinde kalıcılık sağlamadığı sürece kalıcılık da bir günlük, bir yirmi dört saatlik kapanış anlamına gelir ve bunun genelde e, çarşamba, perşembe gibi gelmesi gerekir ki hani kalıcı olsun. Çünkü cuma kapanışlar pazartesiye artık çok şey geliyor. Ama şöyle söyleyeyim, e, Çin'in bu kadar gayrimenkule, ticarete, bankaya teşvik etmesi altın ve gümüşü güzel etkiliyor. Aynı şekilde Hindistan tarafından, Pakistan tarafından, büyük böyle e, sömürgeler tarafından gelecek olan e, güzel haberler, Amerika'nın işte daha böyle ben yatırımlarımı yapıyorum, hani e, savaşı desteklemiyorum tadındaki şeyleri, bunların hepsi altından çok gümüşe yarar. Ama şu anda altın gümüşe oranla daha iyi durumda. Ben gümüş, e, yani ben çok fazla gümüş yatırımı yapmıyorum. İlginç bir şekilde altınla dolar, gümüşle euro hareket ediyor. E, ve yani herkes euro, bir euroda böyle bir hareketlilik olduğunda hani euro aldık, euro aldık ama yani euro ile pek bir şey fiyatlanmıyor. O nedenle hani euro almak ve gümüş almak bana çok mantıklı gelmiyor. Ama az bir param vardır, yoğun gümüş alacaksındır, onu anlarım ama onu unutmalık. Yani bir sene unutabilecekseniz alın. Eğer böyle hareketi seviyorsanız altın biraz daha iyi diyebilirim. Yani ben pek gümüşçü değilim. Ee, ama büyük gümüş sahipleri gerçekten Trump'ın seçimini bekliyorlar. Çünkü ticaret anlamında gümüş çok önemli. Her e, ticaretin her alanında var. Kumaşınızda bile gümüş var artık. Dişinize yapılan dolguda bile gümüş var yani. Hani ekonomide durgunluk olmasa, ekonomik çarklar güzel işliyorsa zaten gümüş yürür. Ama iyi duruyor o da. Yani düşmedi bir yirmi yediye, yirmi sekize falan ya da yirmi altıya düşmedi. İyi yani gene.
Beste Hanım, bizim sorularımız bu kadardı, bu şekildeydi. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Her zaman.
Bir sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere diyelim. Tekrar da hatırlatıyorum.
Teşekkür ederim.
Yayının hemen ardından Instagram'dan kaçıranlar izleyebilir. YouTube'da da yayınlıyor olacağız. Oradan da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.